Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Sayıştay raporuna göre külliyenin günlük gideri 10 milyon TL olmasını soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Ne düşüneyim, yedikleri içtikleri haram olsun diyorum. Ne diyeyim başka?
Niye abla?
Benim çoluğum, çocuğum, gariban, halk, millet yarı aç, yarı tok geçinirken onlar bir günde 1 trilyon para yiyorsa, 10 trilyon para yiyorsa, 10 trilyon para yiyorsa zehir zıkkım olsun derim, ne diyeyim?
10 trilyon.
Senin benim cebimi yiyor.
Evet abla.
Benim eşim 66 yaşında, 76 yaşında. Ben 62 yaşındayım. Hala çalışıyor, kapıcılık yapıyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden emekli. Hala çalışıyor. 2 tane aylık alıyoruz, hala yetiremiyoruz. 2 kişiyiz.
Evet abla. Yine de yetiyor.
Ev borcu ödüyorum, elektrik parası ödüyorum, su parası. Şu elektriği bir dile getirin, elektriği. Okuma şeyi, sen söyle, parası, gelme parası.
Yine zam geldi bugün.
Yine zam geldi. Ticari taksiyle mi geliyor, uçakla mı geliyor bu elektrikleri yazmıyor? Önce bir onu dile getirin.
Evet.
Ben kullanıyorum 20-25 liralık elektrik, bana geliyor 200 lira elektrik. Kullanmadığım eve 180 lira elektrik parası gelmiş. Kimse yok evde. Haftada bir gün gidiyorum evime. Benim evimde bir tane buzdolabım çalışıyor. Haftada bir kere bir çamaşır makinesi, bir kere bir bulaşık makinesi çalıştırıyorum. Ondan eğer 180 lira elektrik parası geliyorsa zehir zıkkım olsun. Hakkımı helal etmiyorum.
TRT payı var içinde.
Hepsi var. Faturam üzerimde. Faturam üzerimde yavrum. Bak oku sen oku, senin gözün görüyor. Senin gözün görüyor, sen oku, ben tutayım sen oku. Ha.
KDV, ÖTV.
KDV'si, OTV'si, okuma bedeli, ne bileyim güncellemesi, bilmem şunu bunu.
Evet. Hepsi var.
Ha. Benim ha.
Tüketim bedeli. Abla 93 liralık yakmışsın.
Ha.
Ama 162 TL gelmiş.
Ha. Az mı? Az mı aldıkları KDV'si? Haram etmem de ne edeyim, helal mı edeyim ben bunu?
Evet.
Benim 3 tane 4 tane torunum burada var. Ben 10 tane torun sahibiyim. 4 çocuk 10 torun sahibiyim. Benim çoluğum çocuğum o torunlarımın hakkını yiyorsa zehir zıkkım olsun derim. Bir emeklinin parasıyla bir ay bir kendi geçinsin, ondan sonra garibanın üstüne çullansın. Kendi aylığı, kendi aldığı aylığı bir fakirlara, fukaralara dağıtsın. Benim yine Allah'a şükürler olsun bir evim var. Evi olmayan, işi olmayan, çoluğu çocuğu olan neyle geçiniyor? Bunu hiç düşünmüyor. Ne diyeyim kardeşim, size kolay gelsin diyorum.
Çok sağ olasın abla.
Siz de çok iyi biliyorsunuz zaten ortamın durumunu da.
Yapacak bir şey yok.
Eyvallah. Çok sağ olasın abla.
Sağ olun, size sağ olun.
Yazık günah ya valla. Ülkeyi batırdılar. Yani düşüncem şudur ki Çankaya neyimize yetmiyordu. Adam akıllı ne maaş sağlıyorlar ne bir şey, korona diye milleti bitirdiler. Yani artık zirveye dayandı. Açlığın noktasındayız. Ülke yaşanmaz hale geldi. Anlatamam. Yani asgari ücretle artık geçinemiyoruz. Millete IBAN dağıttılar. Kendileri milletin anasını belliyor. Biz burada sürünüyoruz. Böyle şey mi olur arkadaş ya?
Çok mu fazla kardeşim günlük gider 10 trilyon?
Tabii ki çok fazla yani. Burada biz nereden baksan 2000 lira için kendimizi zar zor geçindirirken 10 trilyon ne demek?
Günlük gider bu.
Çok büyük yani, çok acayip. Ülkenin felaketi, yeni nesile hiçbir hak imkan tanımıyorlar. Nesil iyice yani kendini kaybetmeye başladı. Çalışacak ortam yok, bir şey yok. Bu konu ciddi yani, el atılması lazım.
Yıllık gideri 3.6 milyar TL.
Yuh yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir saçmalık mı var? 3.6 milyar TL.
Evet.
Yani çok büyük para, anlatılmaz yani. Hani ekonomiyi zaten biliyoruz. Koronadan kaynaklı da sürekli milleti sömürdüler. Bu arada bir de benim TikTok hesabım var. TikTok hesabından da Ares Akın diye takip ederseniz çok sevinirim.
Evet arkadaşı takip edelim.
Evet, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok fazla.
Fazla mı abi?
Bence çok fazla.
Neden, nereye gidiyor bu 10 trilyon günlük 10 milyon TL?
Bilmiyoruz. Ben bilmiyorum.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Bilmem. Çok insanın hakkı olduğunu düşünüyorum. Birçok insanın o parada hakkı olduğunu düşünüyorum. Vergilerle karşılanıyor olmalı.
Vebal var diyorsunuz orada.
Vardır elbet.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Hiçbir şeye tasvip etmiyorum, onaylamıyorum. 10 trilyon demek yani <laughs> çok uçuk bir rakam olur. Ha, ciddi bir maliyeti var. En son benim bildiğim 1 trilyona yakındı. Günlük aylık ortalaması 15-20 trilyona tekabül ediyordu. Yani ona gelene kadar daha neler var neler. En basit
En son benim bildiğim 4.5 trilyondu. Daha önce. Yani bir 6-7 ay önce, bir yıl önce 4.5 trilyondu günlük gideri. Sayıştay resmi raporlarıyla açıkladı. Şu anda 10 milyon TL.
bir şey yapabiliyor muyuz konuşmaktan başka? O da suç.
Yok sormuyor.
Konuşma, itiraz etme, koyun gibi sus, ne derlerse tamam.
Sorgulama.
Konuştuğun zaman teröristsin. Hele bir de Güneydoğu kökenli oldu mu konuşma hakkın yok.
Daha da beter.
Daha da beteri. İtiraz hakkı yok. Ne elektriğe. İtiraz hakkı yok. İtiraz ediyorsun. Kullansak da 300 milyon geliyor. Hiçbir şey kullanmasak da 300 geliyor. Arıyorsun, itiraz ediyorsun. Yarım saat sonra mesaj geliyor. Bir hata bulunamamıştır diyor. Bunları denetleyen var mı? Yok. Yani kısacası başımızda devlet değil. Bak, devlet kalıcıdır. Hükümet yok.
Bunu da kim yaptı? Burada bak 4 kişiyiz değil mi? Ya ikimiz yaptık ya ikisi yaptı. Adamlar %50 oy aldı. Kime soruyor? Şimdi buradan 1000 kişi geçsin sor. 999'u diyecek ben oy vermedim. Kim verdi? <laughs> Doğru mu?
Evet abi.
Yapacak bir şey yok. Sana da tavsiyem, internetten de ben seni takip ediyorum. Çok fazla konuşma. Yarın öbür gün seni de alırlar.
Haksızlığa susan dilsiz şeytandır.
Öyle öyle de hakkımızı ancak öteki tarafta.
Susmayacağım.
Bunlar diyor Allah kitap diyor, altın musluktan su içiyor, altın klozete sıçıyor, sonra diyor Allah. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Hasan Basri Hazretleri, Davut İtayi Hazretleri, Emir Sultan, Abdülkadir Geylani Hazretleri, dört halife, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunların hangisi bunların yaşadığı şaftafanın milyonda birini bak, %1'i, onda biri, binde biri değil, trilyonda birini gördü. Bir hurmayla 2 gün 3 gün oruç tuttular. Bunlar Allah, kitap, Kur'an diye diye koyunları aldılar, götürdüler. Bizim milletin koyun olduğunun en basit örneği. Trafikte kırmızı ışıkta bekle, ışık daha yanmadan bir korna, korna, korna çal. 10 kişi hemen nasıl gidiyor? Bizim millet koyun, biz buna da müstahakız. Şikayet etmeye de hakkımız yok. Dediğim gibi 4 kişiysek 2 kişi oy verdi.
Eyvallah. Çok
Kolay gelsin.
Çok gereksiz bir harcama olduğunu düşünüyorum. Yani bu Türkiye'de insanların maddi durumları bu kadar kötüyken, yoksulluk, açlık yani bu kadar hani yüksekken, insanlar yaşayacak bir hani şey bulamazken, ortam bulamazken, yani emekliye ne bileyim asgari ücretle çalışanlara yani sakız gibi, şaka gibi maaşlar ödenirken bu yapılan tamamen hani israf da demeyeceğim. Yani bu çok saçma. Ya bu tamamen halkın açıkçası soyulması olarak görüyorum ben.
İsrafın da fazlası diyorsun.
Ya bu başka bir şey değildir. Yani insanlar soyuluyor burada.
Çok mu fazla?
Çok fazla yani bununla çok daha farklı şeyler yapılabilir. Yani Türkiye gayet hani bunlarla fabrikalar açabilir. İnsanlara hani bu açılan fabrikalarda iş imkanları sağlanabilir. Bütün yoksullar kalkındırılabilir açıkçası. Yoksulluk denen şey ortadan kalkabilir. Yani bu kadar hani faydalı insanlığa, ülkemize, vatandaşlarımıza faydalı şeyler varken hani bu gerçekten olmaması gereken bir şey. Yani yönetim olarak hani bu açıkçası sömürge olarak görüyorum ben bunu. Sömürülüyoruz. Yani başka ülkelerin sömürmesinden ziyade biz kendimiz halkımız olarak kendi ülkemize sömürülen insanlarız.
Kendi kendimizi sömürüyoruz.
Biz kendimizi değil kendimiz sömürülen bir ülkeyiz kendi açımızdan. Yani bu yüzden Yani bu gerçekten gereksiz. Gerçekten yani birçok cumhurbaşkanları geldi geçti ülkemizden, başbakanlar geldi geçti. Kendi arabasıyla yolculuk yapanı, kendi tarifeli uçaklarla seyahat yapanları oldu. Kendi apartman dairesinde yaşayan insanlarımız oldu. Ya bunlar insan değil miydi? Yani bunlar özel insanlar, bunlar nasıl diyeyim sana? Hani iyi insanlar ya da ülke ülke yönetebilecek kapasite insanlar değil miydi de
Yani onlar Cumhurbaşkanlığıydı da bu kadar şatafat yapmadı mı diyor.
yapmadılar. Neden yapmadılar? Yani gerek duymadılar mı? Ya da ne bileyim bu ülkenin sömürülecek, hani yolunacak bir kaz olduğunu düşünmediler mi? İnsanları kaz gibi neden yolmadılar? Neden bunları bize yapmadılar da durdu durdu 18-19 yıldır biz bu durumdayız. Yani bugüne kadar olmayan şeyler neden hep olmaya başlıyor?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harcansın kardeşim, ne güzel.
Çok mu az mı?
Normal abi.
Normal mi?
Normal abi.
Yıllık gideri 3.6 milyar TL.
Bizim gelirimiz de büyük abi.
Ne gelirimiz var abi?
Her türlü gelirimiz var Allah'a şükür kardeşim. Her türlü, her yönden.
Mesela biri
Akdeniz'e de açıldık, Karadeniz'e de açıldık. Bundan sonra bizim önümüzde de kimse duramaz abi.
normal diyorsun yani abi. 10 trilyon paranın günlük sarayda harcanması.
Normal abi. Normal abi, normal.
Siz ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ben ticaretle uğraşıyorum kardeşim.
Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyorsunuz mu?
Biliyorum.
Ne kadar?
2,5.
2334 TL.
Tamam. Yakın aşağı yukarı.
Normal mi?
No. Vallahi bilemiyorum. Ona bir şey diyemiyorum.
Az mı?
Evet. Az.
Biraz az diyorsun.
Evet, biraz az.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Onu aslında yükseltmeleri lazım. Ona da karşıyım.
Emekli?
Ben emekliyim. Aynı zamanda çalışıyorum.
Niye çalışıyorsunuz abi?
Abi yetmiyor abi.
Ama iyi diyordunuz.
Ülkenin durumu iyi dedim ben size.
Ya ülkenin durumu, vatandaşın durumu.
Ülkenin durumu iyi dedim. Sarayın durumu iyi dedim. Benim durumum iyi demedim ki kardeşim sana.
Ha, sarayın durumu güzel.
Evet.
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ olun.
Evet. Tamam. Asgari ücret yeterli mi? Değil.
Evet.
Değil. En az 3,5 olması gerekir bu şartlarda.
Emeklinin
Aynı. Aynı abi.
o da 3,5 kadar olması lazım.
Emeklinin çocuğu azı eksik fazla diye bir şey yok ki abi. Herkesin ortalama 3-4 tane çocuğu var.
Yani 3,5 olsa emekli de yeter diyorsunuz ortalama. Hemen hemen.
Hemen hemen yani ne yapalım, 10 bin lira mı isteyelim? Kim verecek abi?
Kimse.
Kimse vermez.
İmkanı yok.
3,5'a razıyız biz ama onu da veren yok kardeş.
Evet. Eyvallah abi.
Ama sarayın durumu iyi mi diyorsun? İyi diyorum ben de.
Normal.
Normal.
Az bile belki.
Az.
Çok sağ ol abi.
<laughs> Sen de sağ ol kardeş.
Büyük para. Çok büyük para. Şimdi yani ben o parayı alsam deliririm. Yani şimdi dediği gibi bir günde.
Bir günde.
Yani bir günde o paraya insan ne yapar? Şimdi bak ben cebimde para yok. Ben dışarıda yatıyorum.
Evet.
Dışarıda yatıyorum yani ben. Cezaevinden izinli çıkmışım korona izninde.
Evet.
Dışarıda yatıyorum. Cebimde para yok. Burada esnaflarda gidiyorum veya lokantalara falan. Hani derler ya işte açsan gel sana bir şey vereyim falan. Gidiyorsun bir şey istiyorsun vermiyorlar. Yalan. Komple yalan yani, anladın mı? Hani örnek. Hani sen saray diyorsun 10 trilyon bilmem kaç trilyon diyorsun al. Vatandaşım ben ya. Dışarıda yatıyorum. Burada banklarda yatıyorum. Ama milletten işte sinyal çekiyorum falan filan veriyorlar vermiyorlar ayrı bir şey. E şimdi ben ne yapacağım? Gideyim sarayı mı yağmalayayım? Ya da gideyim burada esnafın birine bıçak mı çekeyim? Gasp mı edeyim yani?
Ne yapayım diyorsun?
Ne yapayım abi? Yani. Değil mi? E şimdi gideceğim bak böyle turistlere, gurbetçi Almancılara falan abi karnım aç diyeceğim falan filan diyeceğim yani. Olay bu. Nasıl olacak?
Anca öyle karnımı doyururum.
Öyle. Çünkü niye? Yaşın geçmiş iş vermiyorsun. Sabıkan var, şu var bu var yani. Öyle bir şey.
Bir dünya sıkıntı.
Sıkıntı. Polis de sıkıntı. Millet de sıkıntı. Yani.
Allah yardımcınız olsun.
Şimdi yani eyvallah abi sağ ol.
Sen de sağ ol.
Eyvallah.
Vallahi az bile diyorum ben açıkçası. Ben bunun peşinde gidiyorum çünkü neden derseniz İslam devletleri kurulduktan sonra orada bütün başbakanları ağırlayacağız biz. Eğer bizim bunu yapabilmemiz için arkamız güçlü insanlar geldiği zaman el pençe duracak hale gelmeleri lazım. Bana göre mantıklı olması gereken de bu.
10 milyon TL yani 10 trilyon günlük.
Biliyorum ya günlük 10 trilyon değildir. Şimdi ya değildir şimdi 10 trilyon değildir o.
Sayıştay açıkladı. Sayıştay'ın resmi raporu.
Yani bugün otel bile işletiyorlar. Otelde bile o kadar gider gitmiyor yani.
Para gitmiyor diyor.
Sonuçta orada kim ne yiyecek içecek olan elemanlar, elektrik var, su var.
Ama Sayıştay'ın resmi raporu bu.
Bir yanlışlık vardır onda. Ben inanmıyorum ama gidiyorsa bile hakkıyla gidiyor. Neden dersen çünkü ileride o kadar çok Cumhurbaşkanı, Başbakan ağırlayacağız ki orada. İnsanların el pençe durması gerekiyor Tayyip Erdoğan'ın karşısında.
Çankaya Köşkü'nde duramıyorlar mıydı?
Hayır.
Orası da saray.
Hayır. Güçlü olacaksın ya. Bugün Amerika'nın bile Beyaz Sarayı var. Her giden başbakan bugüne kadar bütün başbakanlarımız el pençe durdu. Niye Tayyip Erdoğan bugün orada el pençe durmuyor?
Liderden mi dolayı el pençe duruluyor yoksa bu şatafattan mı?
Şatafattan dolayı da liderden dolayı da yani ikisi de var ama sonuçta ya zengin devlet her zaman güçlü devlettir bana göre.
Zengin devlet miyiz?
Bana göre de zengin devletiz. Daha da olacağız. O yolda gidiyoruz. Çünkü bugün bütün ülkelerin gelirleri de yavaş yavaş bize gelmeye başladık. Ticaret yapmaya başladık Türk devletleriyle. Bu bizim faydamıza. Biz bugün Kazakistan'da bizim ne işimiz var diyeceksiniz. Kazakistan'da savaşıyoruz. Niye? Bizim kardeş devletimiz.
Kazakistan'da Azerbaycan.
Azerbaycan, özür dilerim. Orada bugün mesela niye bizim ne işimiz var orada diye düşüneceksiniz. Hayır, Türk devleti, ticaretlerimiz bizim daha çok gelişsin, daha çok para kazanalım. Bizim isteğimiz bu. Ve bütün Türk devletleriyle de bu şekilde gidecek. Türk bayrağının altına giren herkes zengin olacak bu saatten sonra. Bana göre böyle.
İnşallah. Çok sağ olun.
Eyvallah.